Seems like you're ready. Let's start. Bugün yetmiş dördüncü kelimedeyiz. Kelimemiz use. Bugün use kelimesiyle birlikte prefix, suffix ve bir takım kalıpları öğreneceksin. Evet, prefixlerle başlayalım. Prefix ön ek anlamına geliyordu. Use ile birlikte kullanılan bir takım örnekler ne olabilir? Mesela overuse. Over ön eki geldiği zaman fazla kullanım anlamına geliyor. Başka? Reuse. Re geldiği zaman restart'tan aklına gelsin. Tekrar kullanım. Güzel. Onun dışında abuse kullanılabilir. Fazla kullanım, kötüye kullanım anlamında. Güzel. Bunlar prefixlerim. Suffix olarak ne koyabilirim? Useful. Full geldiği zaman sonuna faydalı, yararlı anlamına geliyor. Kullanışlı da diyebilirsin. Onun dışında useless. Less gelirse eğer ne diyorum? Kullanışsız, faydasız. Onun dışında user. Bazen E R gelir, bazen sadece R gelir. Burada kullanıcı diyorum. Used dersin ise kullanılmış. Hem geçmiş yapıyor ed, düzenli fiillerden hatırla, hem de sıfat yapıyor. Kullanılmış eşya mesela. Kullanılmış hem bir geçmiş zaman hem de bir sıfat oldu. Onun dışında biraz da kalıplarına bakalım. Kalıplarında neler olabilir? Mesela en çok kullanılan get used to it.
Get used to it.
Get used to bir şeye alışmak. Güzel. Aynı şekilde be used to da kullanabilirsin.
I'm used to it.
Yani I got used to it ile I'm used to it aşağı yukarı aynı anlama geliyor. Ufak farklılıklar var tabii ki. Bunu da ileriki videolarda açıklayacağız. Tamam. Güzel. Onun dışında bir de used to kalıbı var. Gramer derslerini görürsün. Geçmişte yapılan alışkanlıklardan bahsetmek için. Mesela I used to smoke, but now I don't. Önceden sigara içerdim ama artık içmiyorum. Gördüğün gibi burada used to kalıbını kullandım. Would görmüştük ya bir önceki derste, bir önce değil iki önceki videoda could'la ilgili anlatırken would'dan da biraz bahsetmiştik. Yapardım, ederdim demiştik. Used to da burada aynı anlamı karşılıyor aslında. Sadece biraz daha alışkanlık içerdiği için. It's a habit. Bir alışkanlık diyorum. Tamam? Evet. Güzel. Bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki günlerde yeni kelimelerle görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.